Eğitim'in yetenekli birleri, merhabalar yetenekli birler. Bugün ilk çalışmamız E, L, A, K ve İ sesleri ile ilgili ses, hece ve kelime çalışması yapmak olacak. Sizlerden ricam, benim okuduğum sesleri ve heceleri videoyu durdurup size tekrar okuyunuz ve ardından defterinize yazınız. Güzel bir güzel yazı defteriniz olsun. Güzel bir güzel yazı defteri. Evet, anlatım bozukluğu oldu. Bir güzel yazı defterine bu tatil sürecinde ne yapacaksınız? Bol bol okuma ve yazma yapacaksınız. Bol bol okuma, bol bol yazma çalışmalarıyla okuma yazma sürecine daha başarılı olacaksınız. Şimdi dersimize bir yıldız soruyla başlayalım. Yıldız sorumuzu yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Evet, Ali 52 keklik al. Ali 52 keklik al yıldız sorumuz. Birinci yıldız sorumuz arkadaşlar. Şimdi başlayalım okumaya. İl, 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 ik, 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 L, I, li, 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 K, I, ki, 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 A, li, Ali, A, li, Ali, İ, ki, iki, İ, ki, iki, İ, ki, iki, Li, la, lila, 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 ek, li, ekli, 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 İlke, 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 ik, ilke, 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 elli, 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 K, iki, ki yılı geldi, kil, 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 İlk, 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 K, iki, K geldi, kik, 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 kik. Buraya kadar okuduğumuz heceleri ve hecelerin birleşimi sonucu oluşan yeni kelimeleri ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Biz de bol bol okuma, yazma çalışması yaparak okuma yazma sürecinde daha başarılı oluyoruz. Şimdi devam edelim.
İlla, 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 illa. İlik, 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 ilik. Kekik, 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 kekik. Killi, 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 killi. Kellik, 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 kellik. Keklik, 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 keklik. A, I, L, A, I, L, A, I, L, A, I, L. İ, ki, li, ikili. İ, ki, li, ikili. İ, ki, li, ikili. İl, ke, li, ilkeli. İl, ke, li, ilkeli. İl, ke, li, ilkeli. L, ke, li, lekeli. L, ke, li, lekeli. Lekeli. La, le, li, laleli. La, le, li, laleli. La, le, li, laleli. İ, lik, le, ilikle. İ, lik, le, ilikle. İ, lik, le, ilikle. Benim sürekli tekrar etme sebebim sizlerin heceleri daha iyi hissetmeniz, sesleri daha iyi tanımanız. Siz de bol bol bu şekilde tekrar etmelisiniz. Şimdi ikinci yıldız sorumuz geliyor. İkinci yıldız sorumuz Ali iki lale ek. Ali iki lale ek. İkinci yıldız sorumuzun cevabını da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ali iki lale ek. Şimdi bu cümlemizi okuyalım. Defterimize bu cümlemizi de yazalım. Ali kekik ek. Ali kekik ek. Ali kekik ek. İlke kil al. İlke kil al. İlke kil al. Evet arkadaşlar, İ sesine kadar ses ve kelime çalışması yaptık. Şimdi diğer çalışmamıza geçelim. Ben sizlere buradaki metni okuyacağım. Siz de ben okurken videoyu durdurup kendiniz okuyacaksınız. Daha sonra defterinize yazacaksınız.
Evet, tam görünüyor mu? Gayet güzel. 2. Ali 2 kekik al. Ali 2 kekik al. İlke 2 elek al. İlke 2 elek al. Ali 2 kekik ekle. Ali 2 kekik ekle. İlke kekik ele. İlke kekik ele. İlke kekik ele. Ali ile İlke ikili. Ali ile İlke ikili. Bakın çok güzel bir cümle. Ali ile İlke ikili. Ali ile İlke ikili. Diğer metnimizi okuyalım. Sizlerden ricam benim okuduğum metinleri siz evde bol bol tekrar edip okuyun lütfen. Ali ile İlke. Ali ile İlke. Ali ile İlke. Ali 50 lale ek. İlke 50 kekik ek. İ, ki, li, ikili, ikili ek. İkili, ikili ek. Ali kekik, ikili, ekili. Ali kekik, ikili, ekili. İlke lale, ikili, ekili. İlke lale, ikili, ekili. Ali ile İlke metnimiz de bitti. Şimdi diğer metnimizi okuyalım. 2 elek. 2 elek. 2 elek. Ali 2 elek al. Ali 2 elek al. Ali 2 elek al. Laleli elek al. Laleli elek al. Ali elek lekeli. Ali elek lekeli. Lale elek lekeli. Lale elek lekeli. Ali 50 elek laleli. Ali 50 elek laleli. Evet arkadaşlar, okuduğum metni sizler de bol bol tekrar edeceksiniz ve okuyacaksınız. Şimdi 3. yıldız sorumuzu size söylüyorum. Yorumlar kısmına 3. yıldız sorumuzun cevabını da yazabilirsiniz. 3. yıldız sorumuz ne olsun ne olsun? Lale ile Ela iki elek ele. Lale ile Ela iki elek ele. 3. yıldız sorumuz da budur arkadaşlar. Biz şu anda sizlerle ne yaptık? Sizlerle ses, hece, kelime çalışması yaptık. Burada gördüğümüz her kutu bir hece demektir.
Heceleri birleştirerek kelimeler oluşturduk. Heceleri birleştirip kelimeler oluşturduk arkadaşlar. Sizler de bu kelimeleri bol bol tekrar etmelisiniz. Ben şahsen kendi öğrencilerime günde en az 10 kere okuma çalışması veriyorum. Bu kelimeleri en az 10 kere okuyacaksınız. Defterinize her gün mutlaka bir kere yazacaksınız. Bu tatil sürecinde bol bol okuma ve yazma yapmalı, bol bol pekiştirme çalışmaları yapmalısınız. Burada gördüğümüz ses ve heceleri siz evde kendiniz beni dinleyerek tekrar edeceksiniz. Sonra kendiniz tekrar edeceksiniz ve yıldız sorumuz 3 tane, 3 tane yıldız sorumuzun cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, bugünkü birinci çalışmamız bitti. Daha sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.